Sürekli yakışıklılığıyla gündeme gelen genç oyuncu bu duruma nasıl isyan etti?
Tabii ki kendi adıma hoşnutum ama
Sempatik, başarılı ve bir o kadar da mütevazı.
böyle güzel reaksiyonlar almak herkesin isteyeceği şeydir.
Baya baya gidiyoruz.
Gidelim artık, yeter.
Kimselere konuşmayan yeni nesil oyuncuların parlayan yıldızı Barış Arduç, bütün merak edilenlerini yalnızca magazin postasıyla paylaştı.
Gelemedim görmemezlikten sitemleri.
Rol aldığı dizilerde sergilediği performansla dikkat çeken ve özellikle genç kızların yakın markaj altına aldığı Barış Arduç, karşılaştığı sevgi selinin oldukça farkında olduğunu söyleyerek giriyor söze.
E, sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Seviniyoruz tabii. Ee, yaptığınız işte böyle güzel reaksiyonlar almak herkesin isteyeceği şeydir. Benim de hoşuma gidiyor.
Ee, genç oyuncu artık eskiye nazaran daha çok bilinen ve tanınan biri. Hal böyle olunca beyefendinin sokaklarda istediği gibi dolaşması biraz daha zor hale geldi. Peki Barış Arduç bu durumdan şikayetçi mi?
Evet, bazen şikayetçi olabiliyorum ama e, iyi ya, öyle ilgi olsun da.
Şöhretin bir bedeli var diye boşuna söylememişler. Genç oyuncu bu bilinirliğin ardından bazı konularda fedakarlık yapmak zorunda kalmış.
Toplu taşıma araçlarını bu ara çok sık kullanamıyoruz maalesef. E, arkadaş düğünlerine giderken bile bir tık çekinmeye başladı. Çünkü ilgi o da o düğünde geline damattan çıkıp size kayabiliyor. Ya da herhangi bir yerde bir oyun, bir konser izlemeye de gidemiyorsunuz. Ya çok böyle hani şımarıkmış gibi her gelenle yirmi otuz fotoğraf çekmek falan, asıl algıyı kendinize çekmek biraz rahatsız ediyor. O yüzden kalabalık ortamlardan mümkün olduğunca geri durmak zorunda kalıyorsunuz.
Ancak beyefendi yoğun ilgi görmeye çocukluk yıllarından beri zaten alışkınmış.
Okul döneminde beğenilen çocuklar vardır. İşte elli kişi ise o elli kişiden biri de bendim. Çok öyle matah bir şey de söyledi. Kimse aynaya bakıp ulan ne kadar yakışıklıyım, acayip cool'um falan cümleleri kullanmaz. Etrafın söyledikleri, dışarıdan gelen tepkiler fena olmadığını gösteriyor sadece, o kadar yani.
Fena olmadı.
Ya öyle diyorlar, onunla yetinmek lazım. Çok öyle uçmamak lazım bence.
Barış Arduç sanat dünyasında yakışıklı olmanın bir avantaj olduğunu kabul etse de bu durumun bazı haksızlıklara yol açtığını düşünüyor.
Görsel olarak kıyaslandığı zaman benden belki daha aşağıda olan bir sürü arkadaşım var. Bu arada hani göreceli olarak söylüyorum. Ama benden yetenekleri de var aralarında. Ve beş gömlek daha yetenekli insanlar da var. Ama sadece görsel konuda birilerine göre yetersiz olduğu için kendi istediği işin başrolünde oynayamıyor mesela. Bence bu hani biraz haksızlık.
O kadar bakıyorum bakıyorum, yine de görünemiyorum sana, sen kaybında anlasana.
Başarılı oyuncu yakışıklı olmasının oyunculuk konusundaki başarısını gölgelemesini de istemiyor.
Ben belki bunun ekmeğini yedim ama sadece şunu da söylerse biri karşısında çatır çatır kendimi de savunurum. Ben sadece görselliği ya da fiziğiyle bir yerlere gelmiş ya da oradan yürüyen bir insan da değilim tabii ki.
On parmağında on marifet olan oyuncu aynı zamanda sporla da çok yakından ilgileniyor.
Kendim bildim bileli hep spor hayatımdaydı. Hemen hemen bütün branşları yaptım diyebilirim. Hani futbol, basketbol, handbol, yüzme, federasyona bağlı cankıranlık da yaptım işte sekiz sene. Spor hep hayatımda var, evet. İyi hissettiriyor beni. Bence herkes yapmalı.
Hatta öyle ki beyefendi sporla ilgilenmediği zamanlarda kendini kötü hissediyormuş.
Spor yapma nedenim e, plaja çıktığım zaman birileri baksın aman ne güzel vücudu var desin diye değil. Daha demin de söyledim ki kendimi iyi hissetmek adına yapıyorum. Çünkü hakikaten mesela çok yoğun olduğum zamanlar yapamadığım anlar da oldu bir ay kadar. Bayağı hani ruh sağlığım falan etkileniyor. Yani hayatımda spor olmayınca kötü hissediyorum kendimi. Beslenmeyle eşit gittiği de söylenemez. Aslında belki de yemek yemeyi çok sevdiğim için belki de yemek yemek için yapıyorumdur sporu eskilerden beri. Yani bilmiyorum. Çok yemek yedim çünkü. Bayağı hemen yağlı, hiç ayırt etmem. Kebaplar, etler, dönerler. Öyle diyet yapayım, az pişmiş olsun, haşlanmış olsun o, o, o tip bir adam değilim.
Barış Arduç hayal ettiği hayatı yaşadığını söylerken bir yandan da mesleğiyle ilgili belirlediği hedeflerini de magazin postası mikrofonlarına açıklıyor.
Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım.
İşte yönetmenlik yapmak, bir iki tane kısa film de yazdım. Vakit bulursam onları da çekeceğim. Herhalde ne bileyim, kendi evinde huzurlu yaşayan, kedisiyle, köpeğiyle, çocuğuyla mutlu olan bir adam olursam bugün hayal ettiğim hayatta olacağım bu arada.
Ana baba aman kaçın kurası bu ne baş belası bu gönül kirası bu.
Ve gelelim herkesin asıl merak ettiği konuya. Gupse Özay'la güzel bir birliktelik yaşayan Barış Arduç bu çok merak edilen aşka dair de yine ilk kez magazin postasına açıklama yapıyor.
Film bittikten sonra e, arkadaşlığımız hani ilişkiye dönmeye başladı. Artık hani sürekli beraber konuşulmak, öyle sevgililer, böyle mutlular denmesi de çok hoşuma gitmiyor. E, herkesin özel hayatı kendince güzel olsun. Bizimki de güzel, maşallah güzel de gidiyor. İşimiz de iyi gitsin, biz işleri konuşalım, güzel güzel devam edelim yolumuza.
Madem beyefendi özel hayatına dair konuşmaktan yana değil, kendisine canlandırdığı Ömer karakteriyle arasında benzer yönlerin olup olmadığını soralım.
Oynadığım karakter çok asosyal demeyeyim de çok fazla öyle hani insan içine karışan çok sosyal bir tip değil. Ben de o kadar sosyal değilimdir aslında, hani asosyal olmamakla beraber. Ama yalnız kalmayı Ömer İplikçi çok seviyor. Ben o kadar seviyor muyum? Evet, kısmen severim ama hani bir yere kadar, bazı anlarda sadece. Ufak ufak benzerlikler var ama çok fazla değil.
İş hayatındaki disiplinli koşuşturması arasında ailesini ihmal etmeyen Barış Arduç içinse annesinin yeri apayrı.
Herkesin annesi kendince kutsaldır. Benim için de öyle. Hani bütün annelerden ayırt ederek söylüyorum bunu. Hani anne herkes için kıymetlidir ya. Hakikaten benim için de hani canımı bile verebilirim o kadar. Ee, onun da bende yeri büyüktür. Benim de onda öyledir. Karşılıklı ana oğul sevgimiz de çok iyidir. Herkes de bilir. Ama özellikle bana şöyle söylerdi, böyle çağırırdı beni, öyle bir spesifik bir örnek veremeyeceğim.
Ve sohbetimizin sonundayız. Bar-
O kadar.
Başarılı oyuncu Gupse Özay'la yaşadığı ilişkisiyle ilgili ilk kez konuştu.
Film bittikten sonra
Barış Arduç'un hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz çok özel röportajı Magazin Postası'nda.
Barış Arduç'un onun için canımı bile veririm dediği şanslı kişi kim?
canımı bile verebilirim.
Barış Arduç'a bu samimi yanıtları için teşekkür ediyor ve kendisiyle vedalaşıyoruz.
Sevdik, sevdalandık.